Öyle bir zaman dilimi ki rahmet öyle, bereket öyle bir, Rabbimizin bağışlaması, sevap vermesi öyle bir yağıyor ki yani bir yağmur gibi. Şimdi sokakta birimiz elinize bir şemsiye alsak yağmur yağıyor. Bayağı da yağıyor. Şimdi şemsiyeyle korunmaya çalışsak yani paçalarımıza yine değer değil mi? Ceketimize, paltomuza değer. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te, Recep-i Şerif'te, Şaban-ı Şerif'te, bu mübarek kandillerde bir kimse inadına ben bu geceyi, bu ayları değerlendirmeyeceğim demediği müddetçe o rahmet, o şemsiye elimizde olduğu halde nasıl paçalarımızdan yağmur bize bulaşır ise rahmet de böyle bulaşır elhamdülillah. Bereket de bulaşır, af da bulaşır, mağfiret de bulaşır bizlere. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun sevapları da, ecirleri de, mükafatları da bizlere bulaşmış olur. O halde ne yapacağız? Bir gayret etmemiz lazım. Biraz hafiften de olsa bir çabalamamız, efendim Rabbimiz Celle Celaluhu rızasını kazanmak için gayret etmemiz lazım.